Evet, herkese merhabalar. Mayıs ayı okumaları videosu çekmeyi planlıyorum. Ama ondan önce bugün aldığım 4 kitabı göstereceğim. Kutu açma videosu gibi. Çünkü genelde kutu açma videosu çekebileceğim alışverişler yapmıyorum. Tek bir kitap alıyorum. Onu okuyorum. O bitince bir kitap daha ya da evden bir kitap. Bu kitapların ortak özelliği de 30-40 liranın üzerinde olmamaları <laughs> oluyor genelde. Yani aslında her ay bir 4 kere 4 160-200 lira harcamış oluyorum. Dedim ki toplu alayım bu kez. Hani o 200 lirayı 4 kutu açmayayım da bir kutu daha halledeyim. Hani böyle bir kutu açma keyfim olsun. Bakalım pişman olacak mıyım? Çünkü şöyle olabiliyor ay içinde. Ayın başına belirlemiyorum. Çünkü kütüphaneden de kitaplar okuyorum. Mesela çok hızlı bir şekilde Twitter'da ya da ne bileyim internette bir kitap görüyorum. Ve çok merak edip hemen onu alabiliyorum. O yüzden hani aslında ayın başında o 4 kitabı seçmek benim için çok mantıklı olmamış olabilir. Alırız çok merak ettiğim bir şey olursa. O zaman şöyle başlayalım. Bu arada tek kutuda yollamamışlar yine de. <laughs> Olmadı. Amacıma ulaşamadım. 2 ya da 3 gün oldu galiba. Booker ödüllü adayımız Gospodinov. Zaman Sığınağı'yla aldı ödülü. Zaman Sığınağı bende vardı. Mart 2022'de ben Zaman Sığınağı'nı okumaya başladım. Cem Bey'in, Cem Alpan'ın bir atölyesine katılacaktım Mart ayında. Sonra yani yoğun bir iş ayıydı benim için. O dönem muhasebe bürosunda çalışıyordum. Ne kitabı okumayı yetiştirebildim. Birazcık da geç başlamıştım çünkü. Atölye tarihine çok yakın başlamıştım. Normalde ay sonunda oluyor yani bir ayda bir kitabı bitirdim ama ben geç başladım. Zaten o gün ofisteki mesaim dolayısıyla şeye de ay çok güzel güneş açtı. Şöyle. Atölyeye de yetişemeyecektim gibi duruyordu yani. O yüzden bir hüzün, bir sinir o kitabı ben yarım <laughs> bıraktım. Tam ortasında bir yerlerde bıraktım. Ama kesinlikle çok güzel bir kitaptı. Ona geri başlamadan önce doğal romanı okumayı planlıyorum. Bir yazarla bir barışayım. Bir özür dileyeyim yazardan onu yarım bıraktığım için. İlk alışverişim bu. 40 küsür lira galiba bu. Şu an. Zaman Sığınağı 116 lira. Çok şükür. Hüznün Fiziği 70 küsür galiba. Onu o yüzden almadım. O yüzden doğal romanı aldım. Hani kitapları neye göre seçiyorsun derseniz fiyatına <laughs> göre seçiyorum. Listemdeki en ucuzları alıp duruyorum. Bir tane pahalı bir kitap aldım çünkü çok merak ediyordum. Umarım beni üzmez. Göstereceğim şimdi. 100 lira kendisi.
Kitap bu. Muhteşem Bedenlerimizin Coğrafyası. Görmüşsünüzdür belki. 2022 Booker adayıydı bu da. Booker ödüllü ya da adaylıklı kitaplardan ilerliyoruz. Booker ödüllü kitapları genellikle seviyorum galiba. Şu an okuduğum Kız Kadın Öteki bir tık benim için ağır ilerliyor. Bir akıcılık yakalayamadım yani romanda. Ya da Twitter'da okuduğum olumsuz bir öneri yüzünden ön yargılı başlamış da olabilirim kitaba. Ama bilmiyorum. Mayıs ayının son kitabı Kız Kadın Öteki olacak benim için. Gelecek videonun spoilerı oldu. Muhteşem Bedenlerimizin Coğrafyası kanser hastası bir kadınla ilgili. Bu süreci anlatıyor. Çevresindeki insanlarla ilişkilerini, hastalıkla ilişkisini. Büyük ihtimalle bedeniyle ilişkisini. Kanser hastası olan tanıdığım herkesi <laughs> öbür tarafa uğurladım. Ama ölmüş insanları da sonradan da olsa anlayabiliriz. Ziyanı yok. Nasıl bir yolculuk olacak benim için bilmiyorum. Bana birilerini ve bir şeyleri hatırlatacak. Bazı süreçleri hatırlatacak gibi geliyor. Bilmiyorum, belki de o kadar hüzünlü bir roman değildir. Daha farklı bir dilden işler konuyor. Göreceğiz. 2022'de kim aldı Booker'ı ya? Promise mi aldı? Hatırlayamıyorum. Geçen sene halbuki. Promise 2021 miydi? Onu da çevirmediler bu arada galiba. Ya şu ödül alan kitapları bir çevirin ya. Allah Allah. Şuna çok şaşırdım. Hemen konuya şu kitapla giriyorum. Elfriede Jelinek. Bu hanımefendi 2004 Nobel ödüllü bir hanımefendi. Nisan sonu Mayıs başı gibi Aşık Kadınları okudum işte Jelinek'ten. Sonra dedim ki hani Nobel ödüllü yazarları aslında ödül aldığı sene külliyatını tamamlamaya çalışmaya başladım artık. Böyle bir düzenim var. Tabii eski ödüllü yazarlarla ben biraz ilgileniyorum. Ödüllere önem <laughs> vermeyen insanlardan değilim. Yani beğenirim beğenmem ama bileyim istiyorum. Hanımefendinin bir tek Aşık Kadınlarla Piyanisti çevrili ve bu kadın 2004'te Nobel almış. Bilmiyorum, Nobel almış bir hanımefendinin külliyatını tamamlamayacağız da kimin külliyatını tamamlayacağız? İthaki. İthaki niye iki kitabı?
Daha garibi yine iki kitabı yayınlanmış. <laughs> En azından bu hanımefendinin. Yani külliyatımızda onu tanıyabileceğimiz iki kitabı var. Daha garibi ve kötüsü 2020 Louis diye bir hanımefendi, soyadını unuttum. Tek bir kitabı bile çevrilmemiş. Gurnah'ın külliyatı tamamlandı galiba. O da mı İthaki'dendi? Galiba. Cennet yayınlandı en son. Onu alamıyorum 100 lira olduğu için. <laughs> Yani o kadar merak etmiyorum. Yani diğer 5 ya da 6 kitabını okuduğum için Cennet'te ne bulacağımı biraz emin gibiyim artık. Ne okuyacağımı biliyor gibiyim. Pek merak yok benim için. O yüzden de 100 lira veresim gelmiyor kitaba. Bir gün biri inşallah bana hediye alır. <laughs> Ya da yok ya. Hediye hakkımı bile harcamak istemiyorum. Tamam. Ben artık Abdülrezzak Gurnah'ı tanıyorum. Onun külliyatı tamamlandı. Annie Ernaux öyle tamamlanacak. Can bayağı bastı 5-6 kitabını. Ama bu Louis Hanım niye kimse basmadı? Bu Louis Hanım'ı biz niye hiç duymadık? Ben hiç hatırlamıyorum. 2020'de ben üniversite sınavına hazırlanıyordum gerçi, benim aklım başka yerlerdeydi ama niye çevirmediniz ya bu kadını? Amerikan yazarmış. Yok. Evet. Yok, hayır, Avusturyalı. Avusturyalı yazar. Öyle mi? Evet. <laughs> Jelinek mi Avusturya'da? Bilmiyorum. Neyse ne. Memleketin önemi yok. Bu hanımefendiyi çevirin. Çok ayıp. 2020 pandemi diye mi güme gitti bu kadın? Ben anlamadım. Son olarak da bir tane Yaşar Kemal aldım. İtiraf ediyorum, utanmayacağım. İlk defa hayatımda <laughs> Yaşar Kemal okuyacağım. Kitabı ilk Yaşar Kemal Külliyatına hangi kitapla başlayayım? Sorusunu şöyle cevaplandırdım. <laughs> En ucuz. En ucuz neyse onu aldım. Çünkü büyük bir alışveriş bu. Şöyle, bu sene üniversite sınavına hazırlanıyorum. Evet, 2020'de de hazırlanıyordum. Ve Türk Edebiyatı bölümünü kazanacağım bu sene. O yüzden şöyle düşündüm. Dedim ki sen kazanacaksın. Bu okula gideceksin. Hocan Yaşar Kemal'den bahsetmeye başlayacak. Ve sen hiç okumamış mı olacaksın? Böyle bir şey mümkün değil. Bu bir başlangıç. Bu bir tanıştay. Yaşar Kemal'le tanışacağız. Alışverişim bu şekilde. 4 kitaplık bir alışveriş yaptım. Ekonomik sebeplerden şöyle olsun isterdim.
Durum buyken bu. Şu an dediğim gibi Kız Kadın Öteki'yi okuyorum. Bir de öykü kitabı eşlik ediyor arkadan, Anıların Hakkı. Günde bir öykü, iki öykü şeklinde ilerliyorum. Bazen hiç öykü. <laughs> O yüzden bitmedi bir türlü. Böyle. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Mayıs ayı okumalarında görüşmek üzere.